Size selam. Bugün M S P oynayacağım. Şimdi hemen başlayalım. Hadi bakalım. <sighs> Bildirimler. Bu nereden geldi ya? Ben bu kıza abone bile değilim. Evet, M S P'nin yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Aha şükür. E ben sabah gene girmiştim bu oyuna. Hiç bu kızın yüzü görünmüyordu. Şimdi görününce şükür dedim. Şükür. Şimdi kendiminkine bak. Oha. Orada Reddit olduğunu düşünüyorum. Son çekiliş bakın. Sen foto saçımı mora boyatmış ki. Bebek. Son fotoda insan çirkinletmiş. Ben daha tatlıyım o kesin. Aşırı tatlı jet. Cringe. Ha, çirkin. Ben seksi garı severim. İyi sevme şekli ben. Son foto beğene. Ay ölürüm sana Jennie. Oğlum hep kötü kelime söylüyorsunuz. Bak şimdi. Ha, dırırı. Her gün birer. Bu ne? Ya hayır, ben buraya girmeyecektim. Ne ki burası? Tek hiçbir şey demeyek. Ne oluyor? Oğlum evet onlara kaldı çok salak ha. Ya çok değişti mi? Oğlum siz salak mısınız? Allah'ım filmlere gireceğim. Benim bir arkadaşım vardır. Adı. Çıldıracağım. Aramak var mı? Film. Ya oğlum ya ben Pikroja'yım. Benim arkadaşlarım. En üstte, en üstleri izleyeceğim. Bugün film izleme günü. Kaç dakika olmuş? iki dakika o zaman hemen filmleri izleyelim. Şunu bir izleyelim. Scary Halloween'mış adı. Benim bildiğime göre bunlar hep yürüyecekler böyle.
Ben Nisa kırk dört binin falan şeylerini izlerken hep öyle görüyordum. Oğlum Pixie Star çok çirkinsin. Nova Star senden güzel. Kara ama o da. Ya yüklen hadi. Videolar bitecek. Bu yüklenmiyor. Şarjım az, altmış dokuz. Yani çok az değil bu şarj ama bana göre az. Bizim gibi Samsungçulara göre az. Haydi ha. Bak biliyordum bunların yürüyeceğini full. Ne söylüyorsun sen burada? Ya izlemez olaydım. Çık git ya. Dans ediyorlar bir de hanımefendi. Bir de kız koymuş full sapık. Niye hep var friendish fish fish fish. Ya ben aşağı inemiyorum. Film arayamıyorum. Ben pek kız arayacaktım. Oğlum ya. Nisa üf, oğlum ya salak mısın sen de? Allah'ım ya çık şu filmlerden. Kaç dakika olmuş? Dört. Dört olmuş. Dört, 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 dört. Benim pet petlerim falan falan. Ee, nereye girsek? Test çözmeyeceğim. Yarat ve derecelendir oynayacağım. Bir dakika. Onun yüklenmesini bekleyelim. Sence hangisi daha popüler? Popüler ne lan? Popüler. Aa, wellness bıl bıl. Aklınız varsa bunu beğenmişsinizdir. <laughs> Yani. Aklınız varsa bunu beğenmişsinizdir. Var ya bu sefer gerçekten diyorum. Aklınız varsa bunu beğenmişsinizdir. Aklınız varsa bunu beğenmişsinizdir. Tabii. Ya ben bilirim. Aklınız varsa bu geri zekalı beğenmişsinizdir. Bunu beğendiniz değil mi? <gasps> Hayır hayır değişmeyin. Öf. Of of çıldıracağım. <laughs> Selam. Kız çok güzel ama. Asalı kanallar eşit yapmış bunları. Ya bu kız çok güzel. Tabii ki bu kız. Benim seçimlerim doğrudur hanımefendi. Yüzü hadi be, hadi be bunu kazanayım. Bence bu. Bacım o ne ya? Ya ciddi misin? Hayır.
Oo. Sinirden bilmeye başladım. Kız bunu, bunun neyini sevecek? Doğru da kocaman geldi öne. Değiş yani. Sırf ışığı var diye sevmişlerdir. Abi hadi lütfen lütfen lütfen. Etek daha çok sevilir. Akılları, akılları varsa bunu severler. Oley, bu video bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar uzun yapmak istemiyorum. Geçen seferki gibi böyle yüz megabayt falan olmasını istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.